Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyi izleyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz dostlar. Bu videodan sonra dostlar belki %30 bir ayda %30 kazanabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz Uğur bizle dalga mı geçiyorsun? Geçmiyorum. Size bir sistemle alakalı muazzam ipucu vereceğim ve bu şartları tutuyorsa dostlar 240 bin yatırıp 70 bin kazanabilirsiniz ya da 60 bin kazanabilirsiniz. Finansal piyasalar derya deniz dostlar. Hepsinin sistemde böyle bilmediğimiz, bakamadığımız bir taraflar var. İşte o tarafları tutmaya çalışacağız dostlar. Evet Uğur ne diyorsun derseniz dostlar hızlıca videoya giriyorum. Konumuz bireysel emeklilik sistemi. Bireysel emeklilik sistemi tamamlayıcı bir emeklilik sistemi. Tamamlayıcı emeklilik ne dostlar? Normal SGK emekliliğimiz var ya, zaten ülkemizde bu zorunlu bir yerde çalışıyorsanız SGK primini ödüyoruz. Bu da işte tamamlayıcı. Yani SGK tek başına yeterli değil. Tamamlanması lazım. Siz bu bireysel emeklilik sistemi saçma der. Benim burada anlatacağım tüyoları bilmezseniz dostlarım açık ve net söylüyorum. Emekli olduğunuzda maalesef ama maalesef bu acı şeyi söylemem lazım. Aç kalma ihtimalimiz var. Evet, bildiğiniz aç kalma ihtimalimiz var. Çünkü dostlar devlet zorunlu bireysel emeklilik sistemi diyor. Yani zorunlu yaptırıyor sana. Çünkü neden? SGK'nın yetmediğini biliyor. Şu an dostlar annenize babanıza sorabilirsiniz. Ya da bizi izleyen emekli büyüklerimiz varsa yorumu yazsınlar. Şu an bir emekli 13-14 bin ortalama maaş alıyor. 13-14 binle geçinirim diyen var mı aranızda? Özellikle bizim kuşak. Hani babalarımız, annelerimiz biraz daha yokluğu görmüşlerdi. O yüzden yoklukla amiyane tabirle haşır neşir. Ama dostlar bizim olduğumuz şartlarda biz gençler olarak ya da bizden küçükleri söylemiyorum bile 13-14 bin şu günümüzün parasıyla geçinebilecek var mı? Yok. O yüzden bireysel emekle saçma demeyin. Ha, bireysel emek sistemine saçma diyorsanız size burada anlatacağım ipuçlarını bilmiyorsunuzdur. Muazzam ipuçları. Evet, şunu yapabilirsiniz. Bireysel emeklilik sistemine saçma demek yerine eğer bu sistemi şu an bilseydiniz 240 bin yatırıp bir ay sonra 72 bin alabilirdiniz. Bunu yapanlar var dostlarım. Ben de yıllarca bankacılık yaptım. Biliyorsunuz. Aynı şekilde bireysel emeklilik aracısıydım da. Yani bankada buna da aracılık yapıyordum. Gerçekten 240 bine 70 bin lira bir ayda kazanmak mümkün. Şimdi o tüyoyu da vereceğim. Onu anlatacağım. Bireysel emeklilik tamam. Ülkemizde emeklilik yaşı artıyor. Yani artık yaşlanıyoruz. Yaşlanıyoruz demek ne? Daha çok emekli demek. Daha çok emekli ne demek? SGK'ya daha yük demek. SGK yük ne demek? Herkese daha az para demek. Yani şu an 13-14 bin alıyor ama şu an az. Kesinlikle az. 13-14 binle dostlar geçinilmez. Bunu tartışmayalım. Allah büyüklerimize sabır versin. İnanın bu 13-14 bin var ya 5-10 yıl sonra arayacağız. Emekli olduğunda tek buna sahip olmasa mutlu huzurlu olamaz. Ha, bireysel emeklilik ne? 13-14 bin devletten SGK alacaksınız. Bir de ek bireysel emeklilik yaparsanız o da 13-14 bin getirir. Evet, ikisini toplayın 28 bin. Yani iki birden büyüktür. İşte bu. Bu tamamlayıcı. İşte bunu BES'le tamamlayacağız ama BES'le hurra diye yapmayacağız. BES'in de çok önemli ipuçları var. Şimdi dostlarım şunu biliyoruz.
Bireysel emekliden emekli olmak için 10 yıl o sistemde kalmamız lazım ve 56 yaşını doldurmamız lazım. Hemen şunu söylüyorum. Bireysel emeklilik yapmak için en iyi yaş hangi yaş biliyor musunuz? İlk ipucu hiç tartışmaya gerek yok, 45 yaş. O yüzden bizi izleyen ve bireysel emekli olmayan 45 yaşındaki bu civardaki yaş olan takipçi dostlarımıza şunu diyorum. Şanslısınız. Bireysel emekliliği yaptırabilecek en avantajlı yaştasınız. Bireysel emeklilikten emekli demek dostlar en üst avantajı alarak ayrılan vatandaş demektir. Lütfen 45 yaş civarındaki takipçi büyüklerimiz, dostlarımız hemen bireysel emeklilik yapsın. 20 yaşındaki bir kişi ne zaman emekli olur? 56 yaşını doldurması lazım ve sistemde 10 yıl kalması lazım. Tamam, 20 yaşındaki biri 10 yıl sistemde kaldı. Emekli olabilir mi? Olamaz. Çünkü yaşı 30 oldu 10 yıl sonra. Bu emekli olamıyor. Yani bunu sistemde hem minimum 10 yılı doldurması hem 56 yaşını bulması için 36 yıl bireysel emeklilikte kalması lazım. 36 yıl bireysel emeklilikte kalırsa yaşı 56 olur. Bakın yani 20 yaşındaki biri %100 haklarının tamamını alıp çıkması için 36 yıl beklemesi lazım sistemde. O yüzden dostlar bireysel emeklilikteki bence muazzam açık budur. Şimdi o zaman Uğur Tiyo'ya gel. Bakın bunu herkes bilmez dostlar. 240 bin liraya 72 bin lirayı bir ayda nasıl kazanabilirim diye soracaksanız, hatta bir kısmı vergiye geçsin 65 bin. Evet yani şu an 240 bin yatırdığınızı düşünün. Bir ay sonra 65 bin havadan para geliyor. İşte bu nasıl mümkün biliyor musunuz dostlar? Söylüyorum. Örneğin 10 yıl önce bireysel emeklilik sistemine girmiş biri. Ha şu da olabilir. Hiç para yatırmamış. Ama sisteme bir girmiş, gitmiş bankacı o ara yapmış. Dostlar devlet şunu bize söylüyor. Ne kadar para yatırsanız %30 katkı vereceğim. Devlet katkısı diyoruz. Yani 10 bin lira yatırırsanız devlet size 3 bin katkı veriyor. Şartları sağladığınız zaman. Şartlar ne? 10 yıl ve 56 yaş. 10 yıl 56 yaş tamamlanırsa bu 3000 lirayı alabiliyorsunuz. İşte tabii bir de stopaj kesiliyor. Yani ufak bir vergi kesiliyor. Şimdi dostlar 10 yıl önce bireysel emekli yapmış. Şu an 56 yaşında vatandaş. Devlet de şunu diyor bana. Benden bu yıl 2024 yılı için maksimum 72 bin devlet katkısı alabilirsin diyor. Burayı herkes ihmal ediyor. Neden diyorum bu dostlar biliyor musunuz? Bakın bu gerçekten ipucu. Bu sisteme girip de dostlar havadan bir şekilde para alan çok insan vardır. Var. Bu yanlış bir şey de değil. Zamanında sistemi fırsatı çevirmiş. Çünkü devletimizin kurduğu bir sistem bundan faydalanmış ve ödülünü de almış. O yüzden diyorum bireysel emekli sistemini yanlış diyeceğine bir dene. Bir araştır. Bana para kazandırıyor deme bireysel emekli. Sana para kazandırmayan fondur. O zaman neyi öğreneceğim? Fon değişimini. A bankasına gidiyor.
Bir bakıyor ki 10 yıl önce yaptığı bir bireysel emeklilik var. Ödeme de yapmamış, kalmış, dondurmuş, mondurmuş, yatırmamış. Bu vatandaş ne yapıyor biliyor musunuz dostlar? Ben 72 bin almak için ne kadar para yatırmam lazım? Yani ara ödeme bireysel emekli. Bireysel emekli her ay yatırdığımız paradan da %30 alırız. Yapacağımız ekstra ek ödemeden de katkı payı alırız. Ama devlet diyor ki 72 bini geçmesin sana vereceğim katkı payı. Bu vatandaş şunu biliyor. Ben 240 bin yatırırsam 240 binin %30'u 72 bin. Yani ben 2024 yılı için 240 bin para yatırırsam devlet bana 72 bin verecek. Bu vatandaş da ne yapıyor? 240 bini yatırıyor. 240 bini ara ödeme yapıyor. 240 binin %30'u 72 bin devlet katkısını alıyor. Ertesi ay oluyor. Bir ay sonra vatandaş diyor ki ben bireysel emeklilikten çıkmak istiyorum. Sisteme bakıyorlar. Bu vatandaş 10 yıl sistemde kalmış mı? Evet. Tamam, para yatırmamış ama 10 yıl önce sisteme dahil olmuş. 10 yıllık şartı sağlıyor. 56 yaşını doldurmuş bu bir vatandaş. Evet, zaten vatandaş 56 yaşında. 240'dan zaten bu ana parasıydı. Dostlar 72 binin emeklilik hakkı kazandığınız zaman devlet %5 stopaj. Stopajın kibarı vergi. %5 vergi ödüyorsun. Ya ona buna kesinti gitsin. Bir ay sonra sistemden 240 bin, hadi 60 bin olsun ya. Vergi kesildi, 60 bin para kaldı. 300 bin alıyorsun bir ay sonra. Bu şaka değil. Size bu videoyu anlatmadan önce bir beraber çalıştığım bir bireysel emeklilik aracısı dostumla da konuştum. Neden 300 bin aldınız? Çünkü sistemi çok iyi tanıyordunuz. Alın dostlar. Bireysel emeklilikte 240 bin yatırarak hiçbir şey yapmayıp 60 bin lira kazanabilirsiniz. Şu her bankadan, her aracı kurumdan kuruma değişebilir. Belki ara ödeme için ufak tefek cezalar olabilir. Onlar da onu bankanıza sorun. Ben konuştuğum bankadaki arkadaş ara ödeme cezası diye bir ceza yok bizde dedi. Hani 10 yıldır ödemedi. 10 yıldır ödemediğinden dolayı ufak bir cezası olabilir. Alın size sistemin bilinmeyen yönü. Size o zaman şunu söyleyeyim. Bizi şu an izleyen 56-60 yaşındaki arasında büyüklerimiz varsa muhakkak bütün çalıştığı bankalar arası belki bankacı haberi olmadan <laughs> yaptırdığı bir bireysel emeklilik olur. Ne bileyim bir ara yaptığı bireysel emeklilik varsa bence muazzam katkı payı sağlar. Birkaç sağlam ipucu daha var dostlarım. O ipuçları da gelsin diyorsanız dostlarım ne yapıyoruz? Yorum yazıyorsunuz. Yorum yazarsak hem daha çok kişiye ulaşıyoruz, hem biz gaza geliyoruz, hem sizle bir muhabbet ediyoruz, hem etkileşim oluyor. Yorumlara yazın dostlarım. Yorumlar çok önemli. Uğur daha devamı gelse biz ilgileniyoruz derseniz size her sistemin bu 10 numara tüyolarıyla devam ederiz. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Orada da bu tip hap bilgiler paylaşıyoruz. Borsadan Hisse YouTube, Instagram sayfamız diyorum ve video bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.